Merhabalar arkadaşlar, sıfırdan başlamanın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün görevleri devam edeceğiz. Önceki videoda dediğim gibi, bir de ben önceki videoya demiştim ki biraz uzun olsun, pek de uzun olmamış, kusura bakmayın. Hani bölük pörçük olduğu için çok anlam veremedim, hani yani anlayamadım kaç dakika oldu. Yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar, hani çok önemli, lütfen rica ediyorum. Şimdi bugün güzel görevlerimiz var. 2.6'da 2.7'de görevlerimiz var. Lokum görevlerimiz devam ediyor hala. Bugün görevleri yapacağız. Görevlerin hepsi bitince benim bu kredi kasma taktiğimi uygulayacağız. Çok da güzel bir kredi kasacağımı düşünüyorum ama PTM keşke 8 level olsaydı. Toplayıcı çünkü lazım bize olacak. Oto toplama. O olunca biliyorsunuzdur belki, hani devamını söylemeyeceğim. Hani az çok anlayanlar anladı zaten. Yapınca da detaylı olarak görmüş olacaksınız zaten. Bu arada yaratığın içinden şu yeşil ganimet çıktı, onu toplayacağım. Ölme pahasına. Hadi oğlum. Dıp. Evet, rezalet. 2x ve PRT 20-21 kullanıyorum gördüğünüz gibi. Az önce 4x kullandım, biraz çok fazla yaratık olduğu için. Hızlı öldüreyim de hani diğerlerine bakayım falan diye. Oo, burada da biri kesiyor. Evet, biz şeye gidelim. Bu görev böyle kalsın. Şu değil. Bu zor biraz. Ama bunu yapsak çok iyi veriyor mu? İyi şey veriyormuş. Şimdi abi. Şu Tallon. Bunu yapalım ilk başta. Evet, 2-6 map'ine geldim lan ben. Burada kesiyor muydu acaba? Tallinn kesiyor. Bu 2 de Tallon kesiyor. Neyse şu göreve saydıralım o zaman. Bir tane keselim en azından. Ben 2-6 diye hatırlamışım ya. 2-7'ye gidecektik, doğru. Bu arada ilk Tallon kesişimiz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, kestik gördüğünüz gibi 400.000 kredi, 128 üretim. Oh mis. Evet, 2-7'ye giderken bir tane de lokum buldum. Neden kesmeyelim? Bu arada bir anda 3 tane oldular. Ben 2 tanesini kesersem eğer buradan tamam. Ve bir tanesinde canı azmış, çok güzel. Tamam, şimdi kalanlar şöyle. Tallon var. Tallon Boss Tallinn var. Tallinn var. Tallinn var ve Tallinn Tallon falan filan var. İlk şunu halledelim. Bunu halletmek istiyorum ilk başta. Bir tane Tallon ve 7 tane de Tallinn. Bu basit. Aa, ilk Tallinn kesişimiz galiba, emin değilim ama Tallinn'leri şu an rahat keseriz gibime geliyor. Aynen, bakın bayağı güzel kesiyoruz. Şimdi yarınımız yokmuşçasına Tallinn kesmemiz gerekecek. Tabii bir tane Tallon da kesmemiz gerekecek aynı şekil. Tallon zorlar ama Tallinn rahat gördüğünüz üzere. Tallinn'i kolay hallediyoruz. Şöyle içinden çıkanı da kesinlikle topluyoruz. Asla kaçırmıyoruz. Yanımda Boss Tallinn doğdu lan, çok güzel. Boss Tallinn kesmemiz gereken önemli bir yaratık bu arada. Görevde 10 tane kesmek lazım. Hani normal bulucumuz vesaire olsa aslında kolay yapılabilecek bir görev. Hatta 4-5'te yapılır yani. Burada pek yapılmaz bence.
Ama tabii şu anda burada halledeceğiz. Tallonlar açıkçası biraz zorluyor bizi şu anda. Bir tanesini daha kesmiş bulunmaktayız. Uzun sürüyor yani, biraz da cephane israfı gibi hissediyorum ama. Evet, bu görevin son tallini bulduk ve kesiyoruz. Bakalım. Pet level atla artık, yeter ya. Çok az veriyor bu arada bu görevler TP olarak. Şimdi bir 10 tane daha tallin kesmem gerekecek. Burada bir 4 tane bulduk. Bir boss tallin buldum ama yanlışlıkla mor tallona da sıktım. Geliyor peşimizden. Neyse, madem geldi patlatalım madem. Bir daha mor bir tallona dalmayacağız bu arada. Ama şöyle bir şey diyeyim mi? Şuna bir tane sıkacağım. Çünkü şu adam az önce sıktı galiba, bot ve önüne gelene sıkmalı ayarlamış. Bu arada bu görev 2 haritası, 2-6 haritasındaymış. Oraya gidiyorum. Şimdi burada 10 tane tallin keseceğiz. Şu an Iris'e 39 milyon basan birisi var. Pardon, 35 milyon basan birisi var. Bizde de 39 milyon var. Evet, görev bitti. Yani şimdi şu 5 tanesini yapmak istiyorum şunun. 5 tane tallon kesmem gerekecek yani. Ama mümkünse 2 şu 2 de mi diyor? 2 7'ye gidebilirsek güzel olur. 2 7'de biraz da düşman da vardı aslında ama. Neyse bir şekilde bu arada boss tallin var ya, kaç tane gördüm ya şurada. Artık şu laboru açabilirim çünkü hız vesaire bastım gemiye. Sıkıntı yok o açıdan. Vallahi tallonu kestim, içinden yeşil ganimet çıkıp duruyor ya. Bana çöpü lazım çünkü daha iyi abi. Bu arada X4 kullanıyorum ya. Vallahi yoksa çok ağır keseceğiz yani. Çok uzun sürecek. Ben de sevmiyorum onu. Bayağı bir tallin kesiyorum bu arada ya. Yani tallin kaç oldu acaba? 11 olmuş. Hatta 12 oluyor. Güzel. Şu mora sık dedim yanlışlıkla. Sonra adamın biri vurmaya başladı da neyse. Ellemeyeceğim. Bir şekilde hallediyoruz ama ya. 3 tane tallon kalmış yani. Şu mor canı az buldum dedim. Keseyim diyorum da abi bunlar çok sıkıntı ya. İyi vuruyorlar. Harbici iyi vuruyorlar. Şu an bizim dengemiz değil ne yazık ki. Ben bu görevi kendi ana hesabımdan hatırlıyorum ya. Çılgın Duke. Çılgın Duke. Bu arada sezonda ilerlemişiz. Bir şeyler olmuş. Ne yaptım da ben? Sezonluk görevlerden birini mi tamamladık? Yeah. Anlamadım. Bir şey olmuş. Puan geldi bize. Tamam. Son bir tallonumuz kaldı. Açık arttırmanın da 3 dakikası var. Şu ne olmuş ya? Haftalık mı tamamlandı acaba? Ha, 3000 tane raket kullan görevini yapmışız. Bu arada güzel. Hani sezonlarda ilerliyor yavaş yavaş. Şu an 25 saniye var ve buna 35.000 basan var. Biz şöyle yapacağız. 41 200, dur lan, 41 200, 41 milyon 210 bin, aynen 41 milyon 210 bin basacağım. Böyle değişik sayılarda basıyorum ki değişik değişik şeyler olmasın. Bastım, umarım. Abi biri çok fazla verdi değil mi? Kaç verdin?
45-10 verdi lan. Neyse. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir tane daha boss Tallinn buldum. Üçüncüyü kesiyorum şu anda. Bu görev de iyi gitti ya. Onda 3 oldu şu an, güzel. Bayağı bir Tallinn'in içerisindeyim şu an. Az önce 2 tane falan da kestim. Tallonlar da var. Şunla, ya şu kargo kutusu toplama muhabbeti olmasa aslında daha rahat olacağız. Ben pete toplayıcı alacağım bu arada, haberiniz olsun. 8 olmadan. Çünkü az da olsa yakınlardakileri toplasa bile işimizi görür yani. Hani hiç yoktan bir şeydir yani. Bir adet daha boss Tallinn buldum. Çok iyi yaratık çıkmaya başladı lan bir anda. Saat kaç? 5.30. Son 3 Tallinn kalmış. Şöyle 40'lı görevden göstereyim. İyi de TP veriyor bu arada. Bir tane de Tallon'umuz kaldı. Bu da yani veriyor bir şeyler. Son Tallinn ve son Tallon'u da yan yana zaten şu anda hallediyoruz. Petimiz 6 level oldu. Ya bir 2 level daha alabilse çok tatlı olacak ama. Evet, Tallon'umuzun da sonuncusunu hallettik. Çılgın Duke görevinde. Şunları da hazır yanımızdalarken keselim. Bu görev de şu an iyi TP veriyor ama zor görev tabii ki. Şu tamamlanacak mı lan sanki? Dur merak ettim. Bu ne yapıyor oğlum, deli manyak. Bu arada şu kargo kutusu topla görevini de hallederiz. Ha, tamamlanmıyormuş. Püh, daha çok var büyük ihtimalle. Şöyle bakalım, roket kullan diyor. Bunu yaparız. 250.000 ateş lazer cephanesi. Birleştir kısmında 50 bir eşya yap diyor. Aa, o zaman bir dakika, birleştirden kaç diyor? 50 tane. 50 tane şundan yaparsam ne kadar kredim gider? Bu iridiumlu. Şu 50 desem. Hop. 50 deyip koydum mu? Koydum vallahi. Bu çünkü bir mallaşıyor arkadaşlar. Hani saçma sapan kredi harcadık, topladık. Ve gördüğünüz gibi bayağı bir görev tamamlamış olduk. Ödülümüz de oh, çok güzel. Yüksek frekans kablosu, bifenon, air, izin, başka da bir şey alamadık. Şimdi bunu almamız şu işe yaradı. Bunu geçtim. Yani başka öyle mesela Leonov, Goliath. Şimdi gelmişken şunu çıkarıp bunu takalım. Şunu çıkarıp bunu takalım. İkide de aynısını yapalım. Bunu çıkar, bunu tak. Bunu çıkar, bunu tak. O da iki tane modülümüz var gördüğünüz için. Berserker ve Hammerclaw gemisi için. Şimdi agalar, ne derseniz diyeyim, ben bir tane almak zorundaymışım gibi hissediyorum toplayıcı. Keşke şunun 2 levelini alabilsek ama pet 8 level istiyor. Yapacak bir şey yok. Menzili 700. Yani çok büyük bir fark var aslında. Ya almasak mı? Ama 7000 iridium da... Dur lan. 1. Aa, 1 de alınmıyor. Ne? Dalga mı geçiyorsun? Bu böyle miydi lan? Neyse o zaman yapacak bir şey yok. Biz kasmaya devam edeceğiz o zaman levelini. Neyse, daha iyi oldu. En azından Ama böyle bir şey değil miydi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Şimdi bir Sibelonit görevi var. 30 tane Sibelonit kes diyor. Onu yapacağız 2.5'te. Ströner keseceğiz. Tallinn. Alalım ya bunları. Bunlar artık zaten bizim ana görevlerimiz oldu. Şunu da alacağız. Sabotaj. Bunu da geçtik. Bunu da geçtik. Şunlardan bir tanesini yap diyor. Ya Tallon diyor ya da Tallon diyor. Ha, tamam, bu da yapılır. Tamam. İlk biz o zaman hazır 2.8'deyken benim de şu çok sevdiğim yaratıklardan keselim. Ben Ströner'lerin delisiyim bu arada. Çok seviyorum. Çok tatlı, çok böyle güzel yaratıklar ya. Petimizi de açalım, unutmayalım. Çünkü petin 3-5 TP de olsa alması lazım. Petin ismini de değiştirebiliriz bu arada ya. Bizim kredi kasma tekniğimiz de o zaman şu anlık petimiz 8 level olana kadar yalan oldu. Yani yapacak bir şey yok. Bu toplayıcıyı alabilseydik eğer çok hızlı şey de yapacaktık sezon bileti için. Kargo kutusu topla muhabbetini de hızlı bir şekilde yapabilecektik. Şimdi artık elimizde toplayabildiğimiz kadar ama ya ben Zeta yapmak istiyorum. Belli bir güce gelip. Orada da çok güzel kasılacağımıza eminim. Ya yanlışlıkla şu salağa sıktım, 10.000 10.000 vuruyor. İşte peşimde, gideyim ışınlanayım geri geleyim. 5 tane kaldı zaten. Evet, sonuncu Strauner'imizi kesiyoruz. Bu görevi de böylelikle bitirmiş olacağız. Pet'e bu arada ben şey taktım. 2 tane özel. Ne olduk? 14 level mi olduk? Evet, biz 14 level olduk. Yani evet. Şimdi 12 tane Tallinn keseceğiz burada. Bu da kötü değil. Ne oluyor Galaxy kapıları? Aha, tamam kardeşim. Bu arada X1 kullanmaya başladım yeniden. Lan ben 2.6'ya gelmişim. Öf, ben niye bu yer yön bilgim bir mallaştı? Ben 2.6'lık bir şeyim var mı benim? Yok. 2.6'da Tallon kes 3 tane diyor. 2.7 hallederiz ya bunu. Bunu da 2.7 halledeceğiz zaten. O zaman ilk şunu halledeceğiz. Bunu halledeceğiz. Burada bir topluluk var. Bu ne oğlum? Burada düşman mı vardı lan? Buna sıkmak istiyorum ha. Bu haftalık görevler çok kötü ya. Yani İzin Plus falan kullan diyor da ben ne bileyim. Bunları yapamam yani, kullanamam. Bu arada yine bir az sonra burada deneyeceğiz. 40 milyon, 42 milyon falan bir şeyler basacağız. Almaya çalışacağız. Alabilirsek çok güzel olacak. Alamazsak da canımız sağ olsun be. Sibel 13 cennetine düştüm herhalde. X3'e geçelim abi. Hepsini kestik ya şükür. Şöyle X1'e geri geçtim. Şimdi mesela videolar 15 dakika falan olsa bile, 12-13 dakika olsa bile ben en aşağı yarım saat 40 dakika böyle yaratıkları kesmekle uğraşıyorum. Sizin görmediğiniz çok kısım var. O yüzden mesela hani bir yerden sonra artık sıkıcı gelmeye başlıyor. Sürekli yaratık kes, yaratık kes, tek başına böyle bulduğun yaratıkları. Aslında zevkli, kötü de değil ama o yüzden genelde videolar kısa oluyor. Çünkü siz o araları, yaratıkların birçoğunu kestiğim aşamaları görmüyorsunuz. Yoksa ben böyle yaratıkları teker teker buluyorum.
Kesiyorum vesaire. Uzun sürüyor. Ve şu anda videonun bu kısmına kadar izleyen arkadaşım, eğer sen bak diyorum var, izleyenler var buraya kadar. Yorum atıyorsun. Atma bu dakikayı yazarak kaçıncı dakika şu an 12 13 gibi bir şey. Yorum atıyorsun, diyorsun ki eline emeğine sağlık. Yok tabii ki bu seri hakkında düşüncelerini merak ediyorum. Abone değilsen tabii ki de abone olursan çok sevinirim. Like zaten atmışsındır diye düşünerek söylemedim bile. Yine bir 3 tane Siberonit bulduk. Bosslar da var tabii ki. Böyle bu Siberonitler bir değişik yaratıklar ya. Hani hasar vuruyorlar mı onu da pek anlamıyorum. Ara ara vuruyor. 4000, 3000. Şu mu vuruyor lan? Şu vuruyor. Şunlar çok az vuruyor yani, öyle diyeyim. Ya kendimi kaptırmışım ve bu bitmiş, geçmiş. Püh, Allah kahretsin ya. Neyse, en azından görevi bitiriyoruz. Evet. Görevimiz bitti gördüğünüz gibi. Şu mukusumu alacağım tabii. 2-7'ye gidiyorum. 2-7'de şunu yapacağız. Bunu da yapacağız. Hatta bu açık dursun. Tallinn buldukça keseceğiz. Evet, Tallinn buldum. Bir de şurada çöpler vardı. Bunları da topluyorum. Boss Tallinn bulduk ya. Çok iyi oldu bu. Bu 5. Evet, yine yaratık bulamadığımız o aşamalara geldik. Bu arada Tallon bulamıyorum ya şu anda map'te. Hani tallinler var. Tallinleri hallediyoruz bir şekilde ama tallonlar yok. İki tane tallin kaldı bu arada. Bu da kesilince bir tane kalmış olacak bu map'te. Yani bilemedim. Tamam, tallini kestik. Tallonu da buldum. Evet, bir tane daha bulduk. Sonuncu tallonu da buldum inşallah kazasız belasız bunu da hallederim. Ve görev bitti. Güzel. Şimdi ilerliyoruz 2-6'ya doğru. Şunu halledeceğiz 2-6'da. Bunu artık X1 ve normal şeyle halledebileceğimi düşünüyorum. Ruby çıktı lan. Dur bari sıkayım biraz. Bak birisi crit atıyor bak. Görüyorsunuz mu? Ya da ne oluyor bilmiyorum, anlamadım. 50 uridium aldık. İçinden çıkan acaba alacak olan var mı? Şurada biraz bekleyeceğim. Hop, galiba yok. Koçum içinden çık onun, onu ben alacağım. Tamam, aldık. Bayağı bir içinden şey çıktı büyük ihtimalle onun. Bilmiyorum, anlamadım. Evet, uridium miktarım 98.980. Güzel. Bu arada binlik şey aldım. Roket aldım. Bu gene 44 milyonum var. Wow. Bu arada bakın bunları da böyle üretebiliyoruz. Bunları da toplamamın sebebi bu zaten. Yani çok zor ama. Evet, son tallinimizde 2.6'daki ne kesiyoruz. Bu görevi de böylelikle bitirmiş olduk. Güzel. Şimdi ilerleyelim. Şu göreve bilmiyorum ne kadarını yapabiliriz ama birazcık uğraşalım. Evet, aradan deriden bir tane tallon buldum. Şu an eğer modum düşük gibi geliyorsa size kusura bakmayın, nedeni erken uyandım. Bir.
İkincisi kaç saattir bunu oynuyorum bilmiyorum. <laughs> Yani bu bugün çektiğim ilk video değil yani. İkinci falan olması lazım. Kestik bir tanesini. Şunu da alayım. Teşekkürler. Evet, galiba bu videoyu burada bitireceğiz ama bir sonraki videonun spoilerını vereyim. Bu arada hurma yiyin. Çok güzel şey. Yani saf enerji yani. Şimdi benim aklımda şöyle bir şey var. Çok fazla burada görevler birikti. Burada neymiş? Postalin, Bostarlon, Uber, Uber, Uber. Bu çok sonranın görevi ya. Yani şu anın görevi değil bu. Şu Rezon haritasına abi keşke gidebilsem ama yani neyse, bunlar artık bir sonraki göre şeyde bakacağız. Ama benim amacım şunların ziyadesinde şunlar. Hani 2-3 tane oyuncu keseceğiz. Hani <laughs> artık kim denk gelirse güçsüz, bizden güçsüz birini bulacağız. Diyelim ve videomuzun artık sonuna gelelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.